Askerde bizimkiler bana para yolluyorlar. Ben gidiyorum Uludağ birhanesinde bira içiyorum. Evi aramayı geçtim artık. Kendi telefonumu da açmıyorum. Artık annem geldi, dedi ki oğlum kurbanın olayım bir sesini duyak. Anne dedim orada evinde askerlik yapıyor. Sesimi duysanız ne olacak yani? O arada Telsim dedi ki müşterilerine, sanki bana dedi Cem dedi. <laughs> Turkcell'lerden dedi 5 dakika aranırsan 532 5 kontür yolluyorum sana dedi. 5 dakika karşıyı 532 numaraları konuşturacaksın, 5 kontür verecek. Çağrı attım birine, saat gece 3.30-4. Aradı. Geldik abi dedim. Nereye geldiniz dedi. Hale geldik abi dedim. Ne hali kardeş dedi. Abi dedim portakal istemedin mi sen? Yok. Ben portakal mortakal istemedim dedi. Abi etme eyleme, bir kamyon portakalı yükledik geldik. Adamları al gel dedim. Kardeş dedi hanım uyu yapma dedi. Abi bak portakalı yükledim. Buradan dedim portakalı boşaltacağım. Domates sarıp dedim Bitlis'e gideceğim. Etme eyleme gel. Kardeş dedi sen kimi aradığın farkında değilsin herhalde dedi. Kapatıyorum. Bak kapatırsan dedim getiririm portakalı evin önüne indiririm dedim. Lan mahalleye rezil mi edeceğim ben dedi. O zaman gel al dedim. Baktım 5 dakikayı geçti. Ahmet abi dedim ayıp ediyorsun dedim. Ahmet abinizin dedi anasını siksem dedi. Beni dedi uykudan ettiniz, benim adım Hasan dedi. Telefonu kapattı. Portakalcı diye kaydettim bunu. Bir hafta geçti. Yine saat 3.30-4. Çağrı attım, aradı. Abi dedim portakal dedim. Hay dedi götüne girse o portakal dedi. Bir haftadır satamadın mı dönüp dolaşıp beni arıyorsun dedi. İkimiz yırtılıyor gülmekten artık. O gülüyor ben gülüyorum. O. Kimsin lan sen dedi. Dedim abi askerim ya dedim. Niye böyle bir şey yapıyorsun dedi. Dedim ki abi kontür kazanıyorum ya dedim. Sen dedim böyle 5 dakika konuş. E dedi orospu çocuğu dedi söylesen dedi 500 kontürü yüklesem. Bir haftadır kamyon sesi geldikçe aha ananı geldiler mi?